Al-i İmran suresinin 18. ayetine geldik. Geçen hafta itibariyle. Buraya kadar geldiğimiz yere hızlı bir bakış atarsak, geçen hafta özellikle vurguladığımız kısımlar hangileriydi? Bir daha hatırlayacak olursak Al-i İmran suresinin başından Necranlı Hristiyanların Medine'ye gelip Müslümanlarla yeni kurulmuş ve işte kendini yeni tanıtmaya başlayan İslam devletiyle ve bizzat Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem münazaralarda bulunmaları konusu ele alınıyor. O Hristiyanların ortaya koydukları kendi görüşleri ve onların görüşlerinin hangilerinin hangi şekilde yanlış olduğu ve onlara verilmesi gereken cevaplar ayetlerde anlatılıyor. Ve tabii ki yani bununla kısıtlı değil ayetler, konuları daha genişten ele alıyor ve de tabii ki Kur'an-ı Kerim tüm zamanlar ve tüm insanlar için, belki hatta yalnızca insanlar da değil tüm mahlukat için inmiş olduğunu göz önünde bulundurursak bu ayetlerin günlük hayatımıza uygulanabileceğini de görüyoruz ayetleri okurken. Özellikle mesela geçen hafta Allah'ın Müslümanlara, kafirlerin veya rakiplerinin karşısında diyelim, Müslümanlara, müminlere yardım ettiğini okuduk. Hatta bu ayetin Bedir Savaşı'na ait olarak indirildiğini de vurguladık. Çünkü ayette ne deniyor? Ayette deniyor ki Allah yolunda savaşanlarla kafir grup karşı karşıya geldiği zaman, çünkü Bedir'de insan sayısı olarak yani rakam olarak müşrik ordu Müslümanlardan belki 3 kat daha fazlaydı. Teçhizat bakımından belki 10 kat daha güçlüydü. Ama buna rağmen ayette ne deniyor? Onlara Müslümanları, yani kafirlere Müslümanları kendilerine 2 kat daha fazla gösteriyordu. Yani savaşa başlamadan bile psikolojik olarak yenilecek durumdaydılar. Ve işte başka ayetlerde de Allah'ın yardımıyla Müslümanların kazanmış olduğu vurgulandı. Bu ayet bana Bakara suresinin son ayetini, son cümlesini hatta hatırlattı. İşte Amener Resulü ayetleri dediğimiz kısımdaki son cümle, müminlerin dualarının içinde geçen kafir kavimlere karşı bize yardım et duası. Kafir kavimlere karşı bize yardım et cümlesini okuduğumuz zaman tefsirde de dedik ki ne vurgulanıyor? Burada şart, yani Allah'ın yardımının şartı bir, savaşan grubun mümin olması ve Allah yolunda savaşıyor olması ve iki, onların kafir kavime karşı Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın kelamını korumak amaçlı olmasıdır. Şimdi bu 13. ayette de Al-i İmran suresinde ne görüyoruz? Allah gönderdiği yardımla dilediğini destekliyor ve yani hep destekler zaten. Ama Allah'ın yardımını ve Allah'ın desteğini elde etmenin şartı nedir? Onlardan biri Allah yolunda savaşıyordu. Yani Allah yolunda savaşmaktır. Eğer sizin savaşınız ve gayeniz Allah rızası içinse, Allah'ın emrettiği şekilde ise ve Allah'ın emrettiği gayeler çerçevesinde ise Allah muhakkak ki yardım eder. Düşman kim olursa olsun, ne kadar büyük ve güçlü gözüküyor gözüksün fark etmez. Allah'ın yardımı ulaşır. Ama şart nedir? Bu savaşın Allah yolunda olması. 18. ayete kadar geldik. 18. ayetten itibaren yine konu daha çok tevhid ve genel olarak iman konularına dönüyor. Ve 18. ve 19. ayetler anlam olarak yine yüklü ayetlerdir ve 19. ayette çok iyi bildiğimiz ayetlerden bir tanesidir. 18'den başlayalım. 18. ayet şöyle başlıyor. Allah'tan başka tanrı bulunmadığına şahit bizzat Allah'tır. Yani Allah kendisi kendisinin tek tanrı olduğuna en büyük şahittir. Peşinden de bütün melekler, hak ve adaletten ayrılmayan ilim adamları da bu gerçeğe şahittirler. Burada İmam Razi diyor ki bu cümle Kur'an'ın sırf Kur'an'ın kendisiyle, yani sırf Kur'an çerçevesi içinde kalarak, Kur'an'ın dışına çıkmadan Kur'an'daki nakli delillerle Allah'ın birliğini ispat etmek mümkündür ve caizdir diyor. Çünkü neden? Çünkü Allah'tan başka tanrı bulunmadığına Allah kendisi şahittir. Şahit peki ne demek? Burada ayette kullanılan şehadetin anlamı iki türlü geçiyor. Lügat anlamı. Birincisi ilme dayalı olarak haber vermek. İkincisi açıklayıp ortaya koymak. Anlamlar zaten yakın birbirine. Allah'ın ve meleklerin ve hak ve adaletten ayrılmayan ilim adamlarının hepsinin Allah'ın tek tanrı olduğuna şahit olması, şehadet etmesi ne demek? Allah'ın yolladığı, indirdiği kitap Kur'an-ı Kerim ilme dayalı olarak, yani delillerle birlikte Allah'ın tek tanrı olduğuna delildir. Yani Allah'ın tek tanrı olduğunu haber vermektedir delilleriyle birlikte ve bunu açıklayıp ortaya koymaktadır. Meleklerin faaliyetleri de, amelleri de, işleri de, fiilleri de bu doğrultudadır ve gerçek ilim adamlarının da yaptıkları işler, faaliyetler de bu doğrultuda olmalıdır. Allah'ın birliğini, yani tevhidi ilme dayalı olarak haber vermek ve açıklayıp ortaya koymak. Ayetin devamına gelmeden İmam Razi ayetin anlamını şöyle özetliyor. Diyor ki Allah'ın birliği kendi şehadeti ve şehadetlerine itibar edilen bütün mahlukatın şehadeti ile sabit olmuş bir hakikattir. Bu güçlü din ve sağlam yol. Bir de burada dediğimiz gibi olayı şeye bağlıyor. Necranlı Hristiyanların Müslümanlarla yaptıkları münazaralara bağlıyor. Diyor ki onlar ne diyorlarsa desinler. İşte teslistir, işte dedik ya müteşabih ayetlere tutunarak Kur'an'da teslisi tasdik ediyor vesaire gibi iddialarda bulunuyorlar ve kendilerince deliller üretiyorlar. Ama Allah'ın tek tanrı olduğuna Allah kendisi de şahittir, melekler de şahittir, sağlam ilim adamları da, yani sağlam ilme sahip olan insanlar da şahittir. Veya şehadetine itibar edilen bütün mahlukat şahittir zaten. Onlar ne diyorlarsa desinler, ilmi sağlam olmayan veya niyeti iyi olmayan insanlar ne diyorlarsa desinler, onların dedikleri bu hakikatten hiçbir şey eksiltmez. Ve onların bu söyledikleri bu hakikati zayıflatmadığı gibi sizin pozisyonunuzu da hiçbir şekilde zedelemez ve siz bu yol üzere sabit bir şekilde, emin bir şekilde devam edin. Ve bu ayetin hemen peşinden Gelen ayeti okumadan En'am suresinin 19. ayetine bir göz atarsak, yani bu konuyu açıklamak için o ayette mealen şöyle deniyor. De ki şahitlik yönünden hangi şey daha büyüktür? De ki Allah benimle sizin aranızda şahittir. Yani en sağlam şahit Allah'tır. Ve bana bu Kur'an vahyolundu ki onunla hem sizi hem de sizden sonra kendisine ulaşan herkesi uyarayım. Allah'la beraber başka ilahlar olduğuna siz gerçekten şahitlik eder misiniz? De ki ben buna şahitlik etmem. O ancak ve ancak tek bir ilahtır ve gerçekten ben sizin ortak tuttuğunuz şeylerden uzağım. Yani şahitliğin en sağlamı, en büyüğü, en çok itibar edileni Allah'ın kendi şahitliğidir. Ve ondan sonra da kendisine itibar edilen tüm mahlukatın şehadetidir. Ve bunların hepsi de Allah'la beraber başka ilahların olduğuna hiçbir şekilde şehadet etmez. Allah'ın ancak ve ancak tek bir ilah olduğuna şehadet eder. İşte Hristiyanların ve işte sairlerin İslam'ın ve Müslümanların aleyhinde ortaya koymaya çalıştıkları tüm delillere ve tüm iddialara cevap budur. Özet olarak bu olmalıdır. Onun peşinden gelen 19. ayette konunun devamı olarak ayet nasıl başlıyor? Doğrusu Allah katında din İslam'dır veya Allah katında hak din İslam'dır. Yani lügat olarak anlamaya çalışırsak şöyledir. İnne ile başlıyor. İnne ne demek? Türkçe'ye işte muhakkak ki veya hakikaten diye çevrilir. Bir şeyi kabul edip diğer her şeyi inkar etmek için kullanılır cümlenin başında. İnne ile başlıyorsa inne dine, yani tek din budur. Bundan başka din yoktur anlamında. İndallah'a, yani Allah'ın huzurunda deniyor veya Allah katında diye çevriliyor Türkçe'ye. Yani ne demek Allah'ın indi ne demek? Allah'ın indinde ne demek? Birincisi Allah'ın yanında ve nezdinde demektir. Arapçada bir şeye sahip olmak biraz garip ifade ediliyor. Neden? Çünkü mesela ben desem ki indi beyt mesela, değil mi? Yani Türkçesi bunun benim evim var diye çevrilir. Ama bu ind kelimesi bizim kullandığımız anlamda sahip olmak gibi değil. Yanında gibi bir şeydir. Yani benim yanımda ev var gibi bir ifadedir bu esasında. Ama anlamı benim evim var demek. Şimdi Allah'ın indi demek Allah katında, yani Allah'ın yanında, Allah'ın huzurunda, yanında demeyelim de Allah'ın huzurunda, Allah'ın nezdinde gibi bir şey ifade eder. Ama sadece olarak o demek değil. Yani bu sahiplik anlamına bakarsak, benim evim var gibi bir cümleden yola çıkarak bakarsak, Allah'ın himayesinde, Allah'ın gözetiminde, koruması altında olan tek din İslam'dır. Bir de üçüncü anlamı var. Yani fiziksel veya işte metafiziksel sahip olma anlamında değil de bu manevi anlamda bakarsak, mesela benim yanımda bu söz çok kıymetlidir Türkçe'de deniyor. Yani benim yanımda kıymetlidir demek benim için kıymetlidir demek. Allah'ın yanında tek din İslam'dır demek Allah için, yani Allah'ın kabul ettiği tek din İslam'dır gibi bir anlam ifade etmiş olabilir. Şimdi Allah'ın koruması altında olan tek din İslam'dır.
Veya kabul ettiği tek din İslam'dır. Veya Allah için kıymetli olan tek din İslam'dır. Bunu anladık. Peki İslam olmak ne demektir? Burada el-İslam gibi ifade edilen durum neden ibarettir? Birincisi boyun eğip itaate girme. İkincisi silme girme, yani barışa girme. Üçüncüsü de dini ve inancı sırf Allah'a has kılma ve yapma. Üçüncüsü daha çok terim olarak, yani isim olarak İslam'ı anlama gibidir. Yani Allah katında tek din İslam'dır. İslam da nedir? Dini ve inancı sırf Allah'a has kılma ve ifa etme, yani yapma. İlk iki anlamı da lügat anlamlarıdır. İslam'ın birinci anlamı nedir? İtaattir. İkinci kelime anlamı da barıştır. Yani Allah katında tek din İslam dinidir. Bizim bildiğimiz İslam dini şer'i olarak veya işte ikinci, üçüncü anlamları da Allah katında tek yol. Çünkü din ne demek? Din Arapçada karşılık, mükafat ve ceza gibi şey ifade eder. Yani dinlere din denmesinin sebebi karşılığının mükafat veya ceza olduğu şeyleri ifade kendi içine almış olmasıdır. Mesela Hristiyan dini olsun, işte İslam dini olsun. Neden din deniyor? Çünkü karşılığı mükafat ve ceza olan bir takım şeyleri içine alır ve ifade eder. Allah katında tek din İslam'dır demek de özüne inersek Allah katında mükafata layık olan, karşılığı mükafat olan tek yol boyun eğip itaate girme ve barıştır gibi bir ifadeyle cümleyi çevirmiş olabiliriz. Ama bununla birlikte, yani bu dediğim şey zaten bu bildiğimiz geleneksel çevirilerden pek uzak değildir. Ama bu ayetin tefsirini okurken bu tür çevirinin bayağı dar alan içinde kaldığını ve olaya genişçe bakmanın lüzum ettiğini anladım. Neden? Çünkü yani ayeti baştan sona okursak bu cümlenin bile anlamı bayağı değişiyor. Önceki ayeti de göz önünde bulundurursak, Necranlı Hristiyanlarla Müslümanların arasında geçen münazaraları söz konusu edindiğini daha geniş anlamda göz önünde bulundurursak, ayet diyor ki doğrusu Allah katında din İslam'dır. O kitap verilenlerin anlaşmazlıkları ise sırf kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki taşkınlık ve ihtirastan dolayıdır veya hasetten dolayıdır. Her kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse iyi bilsin ki Allah hesabı çabuk görendir. Allah katında tek din İslam'dır ifadesi Hristiyanlara bir cevaptır. Özellikle Necranlı kafileden bazıları biz kendi dinimizde kalmak istiyoruz, sizinle bir anlaşma yapalım gibi şeylerle gelmiş bulundular. Bu da rivayetlerde var. Yani kendi dinimizde kalalım demek sizin de dininiz doğrudur, biz bunu kabul ediyoruz demek değildir. Bunu ayet ifade etmektedir. Allah katında tek din İslam'dır. İslam'da Muhammed Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği, gösterdiği ve Kur'an'ın anlattığı dindir. Tek din budur. Yani ayetin ifade ettiği bu Hristiyanlara bir cevap şeklindedir. Yani cümleyi ayrı olarak anlamak ve uygulamak iyidir ama bir de bu büyük geniş metnin içinde de bu ayetin anlamını anlamak lazımdır. Allah'tan başka Tanrı yok ve onun katında, yani onun için, onun kabul ettiği tek din Din de İslam'dır. Ama bu konuya geri geleceğiz. Şimdi 20. ayete geçelim. 20. ayette buna karşı seninle münakaşaya kalkışırlarsa de ki ben bana uyanlarla birlikte kendi özümü Allah'a teslim etmişimdir. Şimdi bir de ayetin sonunda eğer yüz çevirirlerse sana düşen şey ancak tebliğ etmek cümlesidir. Burada sadece olarak hakikatleri söyleyip geçmek yeterli midir gibi bir anlam mı çıkıyor buradan? Öyle değil. Eğer bu ayeti sadece olarak kendi başına okursak öyle bir anlam çıkmış olabilir. Belki. Hatta sadece olarak cümlenin yarısını alıp sana düşen şey ancak tebliğ etmektir cümlesini alıp tamam yani ben Müslüman olarak benim yapacağım budur. Status yazmaktır veya işte tişört giymektir üstünde bazı yazılarla gibisinden veya işte yorum kısmında videoların altında kendi kafama göre bazı şeyleri savunmaktır gibi pozisyon almak bu ayetin gereğini yapmak için kafi midir? Değildir. Yani bunu açık şekilde, ya bu yorumu kendimden yapıyorum ama bunu İmam Razi'nin tefsirine esasen yapıyorum. İmam Razi diyor ki bu ayet siz sadece anlatın geçin demek değildir katiyen. Çünkü bu ayet 20. ayettir. Bu ayeti ilk 20 ayetle birlikte okumak lazım. Ve ilk 20 ayette gördüğümüz nedir? Gördüğümüz şu ki Al-i İmran suresi neyle başladı? Tevhidle başladı. Allah'ın bir olması, hay ve kayyum olmasıyla başladı. Ondan sonra Allah'ın indirdiği kitaplardan örnekler getirildi ve hangisinin rolünün ne olduğu ve Kur'an'ın bu inen kitapların arasındaki rolünün ne olduğu, peygamberin nübüvvetinin delilleri getirildi. Önceki peygamberlerle bir de tekrar tekrar ben Amener Resulü'ye isnad yapıyorum ama çünkü yani dirayet üslubunun, yani Kur'an'ı Kur'an'la açıklama üslubunun temel şartlarından veya temel metotlarından bir tanesi ayeti tefsir etmek için ondan sonraki ayetleri okuyup ona ait etmedir. Yani bir ayet anlamak istiyorsanız o ayetten sonraki işte 10 tane falan 20 tane yani ne uygunsa ayetleri okuyun. O sonraki ayetler önceki ayetleri yorumlar veya açıklar. İşte Amener Resulü'yü anlamak için de 20 ayet, 20 küsür artık ayet okuyoruz Al-i İmran suresinde. Hala Amener Resulü'ye geri gidip bir şeyler eklemek ihtiyacını hissediyorum. Burada konuyu neye getiriyorum? Amener Resul'de kısa olarak iman nedir anlatıldı. İman, müminlerin imanı tam olarak hangi şekildedir? Onlar Allah'a iman ederler, meleklere, kitaplara, peygamberlere iman ederler şeklinde geçti. Şimdi o konular bu ilk 20 ayette bayağı açıldı ve açıklandı. Ondan sonra Allah'ın müminlere yaptığı mucizevi yardımlar sıralandı ve bu yardımları elde etmenin şartları anlatıldı. Ondan sonra İslam'dan ve imandan ve Allah'tan yüz çevirenlerin hiçbir sağlam delile tutunmadıkları, tam tersi onların yüz çevirmelerinin sebebinin azgınlık ve haset olduğu anlatıldı. Ve bunların hepsi yapıldıktan sonra, yani bütün bu şeyler anlatıldıktan açıklandıktan ve yapıldıktan sonra okuduğumuz cümleye geldik. Sana düşen tek şey ancak tebliğ etmektir. Yani bunca şey yaptıysan ve onlar hala yüz çeviriyorsa ve işte en son olarak onlara de ki siz de İslam'ı kabul ettiniz mi? Veya İslam'a girdiniz mi? Veya İslam oldunuz mu? Bu soruyu sor. Bir de bu soru, bu cümle sadece olarak soru cümlesi değil. Bu cümle emir kipinde, yani emir şeklinde sorulan bir sorudur. Yani mesela birisine kalk gidelim anlamında geliyor musun dersin. Yani soru cümlesi gibi ama esasında emirdir. Bu da siz de İslam'ı kabul ettiniz mi? Yani artık kabul edin İslam'ı anlamındadır. İslam'a girerlerse hidayete ermiş olurlar. Yüz çevirirlerse artık yapacak bir şey yok. Sana düşen tebliğ etmektir. Onca şey yaptın, delilleri getirdin, mucizeleri anlattın. Yani hala kabul etmiyorlarsa ve işte kabul etmemelerinin de sebebi hasetse yapacak bir şey yok. Yaptığını yaptın artık. 64. ayette Al-i İmran suresinde ne deniyor? En son olarak yani bu konu buraya geliyor. De ki ey kitap ehli, sizinle bizim aramızda ortak olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim, ona hiçbir şeye eş tutmayalım ve Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi ilahlaştırmasın. Hiçbir şekilde ortak bir karara gelemediyseniz en azından tek Allah'a inanmış olduğunuz konusunda anlaşın ve olay burada bitsin. Eğer ondan da yüz çevirirlerse artık yani sana düşen tebliğ etmektir. Sana düşen tebliğ etmektir cümlesinin anlamı budur. Yoksa sen bir şeyler söyle de anlayan anlar, anlamayan artık eyvallah gibi bir anlam buradan çıkmaması lazım. Ondan sonra Allah'a teslim olma ne demektir? Veya İslam'a girerlerse İslam'a girme ne demektir? Ben bana uyanlarla birlikte kendi özümü Allah'a teslim ettim. Bu ne demektir? Bu da yani ibadet ve amelimi sırf ona tahsis ettim veya işimin ve ibadetimin özünü Allah'a teslim ettim veya sadece olarak kendimi Allah'a adadım demektir. Evet. Şimdi bunlar söylendikten sonra sana düşen tebliğ etmektir. Allah kulları görendir. Yani Allah görüyor kimin kalbinde ne var ve işte yaptığı ameller nelerdir. Ondan sonra bu konu bittikten sonra yani Müslümanlarla bu münazara işte ikna etmek, delil getirmek konuları bitti. Peki yüz çevirenlerin durumu nedir? 21-22. ayetlerde bunlar anlatılıyor. Özetle şöyle, özetle değil ya mealen şöyle. Allah'ın ayetlerini inkar edenler ve haksız yere peygamberleri öldürenler, insanlar içinde adaleti emredenlerin canına kıyanlar yok mu? Bunları acıklı bir azapla müjdele. İşte bunlar öyle kimselerdir ki dünyada da ahirette de bütün yaptıkları boşa gitmiştir. Onların hiçbir yardımcıları da olmayacaktır. Evet, bu ayetlerde de dediğim gibi yüz çevirenler, kabul etmeyenler, sırf yani inat edenler veya bir maddi bir çıkarı olup da İslam'ı kabul etmeyenler, kabul etse bile yaşamayanlar, hayatına uygulamayanlar. Bu yüz çevirenlerin üç tane sıfatı anlatılıyor 21. ayette. Onlar birincisi Allah'ın ayetlerini inkar ederler. İkincisi haksız yere peygamberleri öldürürler. Ki burada Yahudilerin kastedildiği anlatılıyor ama sadece olarak bununla sınırlı değil tabii ki. Günümüzde kullanılan John ismi var, yani herkesin bildiği John ismi. John işte Hazreti Yahya'dır. İncil'de John the Baptist diye geçer. Çok önemli figürlerden bir tanesidir. Neden onun ismini andım burada? Çünkü o da Hazreti İsa'yı çarmıha gerdikten sonra bunların emrini şey veriyor tabii ki Roma devletinin yöneticisi veriyor ama yani yapanlar, icra edenler çoğunca Yahudiler. Hazreti İsa'dan birkaç sene sonra, bir 15-20 sene sonra olması lazım. Hazreti Yahya'nın da ölüm fermanı çıkıyor ve onu da yakalayıp onu da dediğim yani Hristiyan kaynaklara göre Hazreti İsa'yı öldürüyorlar. Daha sonra da Hazreti Yahya'yı öldürüyorlar Yahudiler. Yani bizim inancımız öyle değil tabii ki, Hazreti İsa'nın ölmediği doğrultusundadır ama Hazreti Yahya'yı Hristiyanlar öldürüyorlar ve ayette işte sözü geçen peygamberleri öldürenler derken söz konusu Yahudi kavmidir diye tefsirde geçiyor. Ama yani sadece olarak onunla sınırlı değil. Özellikle bir sonraki cümleye bakarsak insanlar içinde adaleti emredenlerin canına kıyanlar. Bu bir zamanla veya bir şahısla sınırlı bir şey olmaması gerek. Çünkü bu 1400 küsür sene önce yaklaşık inen bu ayetten bu günümüze kadar adaleti emredenlerin, insanlar içinde hakkı savunanların her zaman başının dertte olduğunu, çoğunun da canına kıyıldığını defaatle görüyoruz. Demek ki bunu yapmak insanın kesinlikle yani İslam düşmanı yapar. Çünkü bu İslam dedik ki barıştır ve itaattir. Ve bu sınırların dışında kalan şeyleri anlatırken Allah Teala 21. ayette adaleti emredenlerin canına kıymayı anıyor ve bu amelin vebalinin ne kadar büyük olduğunu da artık kendimiz anlamamız lazım. Buna binaen ve bunu kuvvetlendiren bir ifade olması gerek aktarılan hadis. Çünkü sahabilerden bir tanesi Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, cihadın en faziletlisi hangisidir? O da diyor ki cihadın en faziletlisi zalim bir hükümdara karşı hakkı söylemektir. Çünkü söz konusu canından olmaktır burada. Ve bu hükümdar da eğer haksız yere o adaleti söyleyen canına kıyarsa onun işte İslam'a karşı pozisyonunu da buradan anlamış oluruz. Ve bunların hepsini acıklı bir azapla müjdele diye ayet kesin bir şekilde ifade etmektedir bu vaidi. 21. ayette 3 tane sıfat dedik ya yüz çevirenlerin, yani bu İslam'a karşı cephe almış olanların, Allah'ın ayetini inkar edenler, haksız yere peygamberleri öldürenler ve adaleti emredenlerin canına kıyanlar. Bunlara karşı 3 tane tehdit geliyor 22. ayette. Birincisi onlara karşı acılı bir azap 21. ayetin sonunda. 22. ayette onların yaptıklarının dünyada da ahirette de boşa gideceği, yani ahirette boşa gideceği belli bir şey. Dünyada boşa gitmesi ne demek amellerinin? İyi bir şey yapsalar bile onlara insanların beğenmemesi, yani methedilecek yerde zem yapılması, İnsanların onları yani iyi şey yapsalar da kötü şey yapsalar da temelde kötülük olduğu için yaptıkları her şeyin kötüye yorumlanması, onların sena edilecek yerde onlara lanet ediliyor olması ve sonunda da onların öldürülmeleri, esir edilmeleri, mallarının ellerinden alınmaları, kendilerinin köle olmaları, veya saygılarını kaybetmeleri gibi tehditler vardır bu insanlara karşı ve en sonunda da onların hiçbir yardımcısı yoktur deniyor. Çünkü yani zaten en büyük yardım nereden gelebilir? Allah'tan gelebilir ve Allah da müminlere Allah yolunda mücadele ettikleri sürece yardım eder, kesinlikle yardım eder. Ve işte bu karşı cephe alanlarında hiçbir yardımcısı yoktur diye 22. ayette geliyor. Eğer son 10 senede bakarsak, bu diktatör dediğimiz insanların akıbetine bakarsak sanki yani bu ayet onları birebir anlatmaktadır. Evet, 23. ayette yine bu karşı cephe alanlar hakkında gelen bazı hususlar anlatılıyor. Bu da neyi anlatıyor? Daha çok yani yine Necranlı Hristiyanlarla münazaraları göz önünde bulundurup da okursak, görmüyor musun o kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş olanlar. Çünkü onların, o Hristiyanların içinde alimler vardı. Onların işte kabile reisleri falan da vardı. İleri gelenleri vardı. Ama sırf İncil alimleri de vardı. Ve onlar aralarında hüküm vermek için Allah'ın kitabına davet olunuyorlar da sonra içlerinden bir kısmı yüz çevirerek dönüp gidiyorlar. Neden dönüp gittiklerini de anlattık. Bazıları İslam kabul ediyorlar. Kalıyorlar sahabilerin yanında. Çünkü bu olayları, bu Necranlı Hristiyanların gelmesi ve Al-i İmran suresinin ilk kısmının tefsirinin bu kadar detaylı şekilde yapılabiliyor olması, bu Necranlı heyetten bazılarının Müslüman olarak sahabilerin arasında kalıp bu olayları bir de öbür cephe açısından anlatmış olmalarıdır. Onlardan bazıları yani kesinlikle İslam'ı kabul ediyor. Çünkü hakikati görüyor ve İslam'ı kabul edip kalıyor. Bazıları ama onlar da görüyor hakikati. Ama diyorlar ki bir işte haset olayı var. Neden biz onların, Müslümanların, çöl Araplarının bizim başımıza reis olmalarını kabul edelim? Veya ikincisi de eğer Müslüman olursak Roma gibi süper güç dünyada Hristiyan bir devlet ve bunları destekliyor. Arap Yarımadası'ndaki Hristiyanları destekliyor parayla veya işte mülkle veya onlara bazı otorite veriyor bu coğrafyalarda. Bunların hepsini geri alırlar. Bunları kaybederiz diye İslam'ı kabul etmiyorlar ve dönüp gidiyorlar. İşte onlardır bu ayetlerin söz konusu. 24. ayette bunun sebebi, yani yüz çevirip gitmelerinin sebebi bir de belli günlerden başka bize asla ateş azabı dokunmaz demeleridir. Bunu Yahudilere ait ayetlerde de Bakara suresinde okuduk. Çünkü Yahudiler diyorlardı ki değişik kaynaklarda değişik şekilde geliyor ama bazıları diyorlardı ki bize işte yaptıklarımızdan dolayı sadece 7 gün kalacağız cehennemde. Bazıları diyordu ki Hazreti Musa bizi bırakıp gitti 40 gün süresince. O 40 gün için cehennemde azap göreceğiz. Ondan sonra cennete gidip işte günümüzü gün edeceğiz. Ama Kur'an ne diyor? Bunun sebebi onların cehennem ateşi bize sayılı günler dışında asla dokunmayacaktır iddialarıdır. Uydurdukları bu gibi şeyler dinleri hakkında kendilerini aldatmıştır. Yani bu bir uyduruk bir şeydir. Kendileri uydurmuşlar ve kendi dinlerine de bu açıdan baktıkları için kendilerini kandırmış oluyorlar. Din nedir dedik? Din, mükafat ve cezaları gerektiren şeylerin açıklandığı bir kaynak. Sen eğer bu Mükafat ve cezaların ceza kısmını oradan indirirsen, oradan silersen, görmezsen, bakmazsan o kısma, benim cezam zaten sadece 7 gündür deyip geçersen, yani dinin yarısını zaten kaybetmişsin. Diğer yarısını anlamak için de öbür yarısı yoksa nasıl doğru anlayacaksın? O yüzden dinlerinin tamamen sapık bir duruma gelmiş olduğunu bu ayet gösteriyor ve onların da bu sapık dine uyarak kendilerini aldatmakta olduklarını ifade ediyor. Ve bütün bunların neticesi olarak 25. ayet diyor ki, o geleceğinde hiç şüphe olmayan günde kendilerini bir araya topladığımız ve hiç kimseye haksızlık etmeden herkese ne kazandıysa tamamen ödendiği vakit halleri nasıl olacak? Yani düşün, kendinizi kandırıyorsunuz. Müslümanları ve işte diğer insanları da kandırmaya kalkışıyorsunuz. Hakikati bile bile inkar ediyorsunuz. Bunlar hepsi tamam da ahiret günü geldiği zaman ve her şey ortaya döküldüğü zaman la raybe fih ifadesi burada da geçiyor. La raybe fih ifadesini Bakara suresinin başında da gördük. Tefsirini de okuduk. Hiç şüphe olmayan demek. Yani ahiret günü veya insanların bir araya toplandığı ve herkesin kazandığının karşılığının verileceği gün kesinlikle gelecektir. Bunda hiçbir şüphe yoktur. O zaman o gün geldiği zaman, yani herkese tas tamam ödendiği zaman yaptıklarının karşılığı ve kimseye haksızlık edilmeyeceği zaman, yani ne demek? İtaatlerin sevabının eksiltilmediği, günahların da cezasının artırılmadığı, yani her şeyin gerektiği miktarda karşılığının verildiği günde sizin bu yalanlarınızın, bu iftiralarınızın ve dünya malına bu kadar bağlanıp gerçekleri inkar ediyor oluşunuzun karşılığı ne olacaktır? Sizin haliniz nasıl olacaktır? Bir düşünün. Bir de bu ayetin, yani herkesin kazandığının tas tamam ödendiği vakit derken, bir de bu ayetin İslami, yani Müslümanlar açısından açıklaması da şudur. Bu ayeti Müslümanların ekserisinin, yani alimlerin ekserisinin görüşü şu doğrultudadır. Büyük günah sahipleri cehennemde ebedi kalmazlar. Eğer günahları sevaplarından daha fazlaysa o günahların azabını çekip karşılığını görüp cehennemde, ondan sonra cennete geçerler doğrultusundadır. Yani eğer insan ehli kıble ise, yani tevhid dini üzere ise ve işte İslam'ı görmüşse, tanımışsa, İslam'ı kabul ettiyse. Çünkü imanın şartları derken orada peygamberler şartı da var. Eğer Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerden saymazsan imanın gereğini yerine getirmemişindir. Ve bu yerde yine Amene Resulü'ye tabii ki istinad ediyoruz. Eğer imanın şartlarını insan yerine getirmişse, büyük günah işlemiş olsa bile yani ebediyen cehennemde kalmaz. Eninde sonunda cennete gider. Bu iddiaya, bu görüşe delil olarak kullanılan ayetlerden bir tanesidir. Yani hiç kimseye haksızlık edilmez. Evet, 25. ayette böyledir. 26. ayetten itibaren çok nefis ve tüyleri ürpertici bir kısmına geliyoruz Al-i İmran suresinin. Peş peşe çok müthiş dualar geliyor. Bu dualar neyi ifade etmek içindir? Bu dualar şimdi bu yere kadar dedik ki müminlerin kim olduğu ve nasıl inanmaları gerektiği, bir de onların işte iman dairesine giremeyenlerin özellikleri anlatıldı. Şimdi müminlerin nasıl dua etmeleri, yani nasıl inanmaları gerektiği ve nasıl yaşamaları gerektiği ve bunu sağlamlaştırmak için, pekiştirmek için hangi duaları etmeleri gerektiği anlatılacaktır, aktarılacaktır Kur'an-ı Kerim'de, öğretilecektir müminlere. Ve o kısım işte 26. ayetten itibaren başlıyor. Bayağı teferruatlı bir kısımdır. İsterseniz haftaya inşallah buraya devam ederiz. Ama dediğim gibi yani çok sanki sık sık duymuş olduğumuz dualar gibi ama inceliklerine baktığımız zaman ne kadar geniş ve ne kadar derin ve artık rengarenk mi diyelim, çeşitli mi diyelim, bereketli mi diyelim anlamlar çıkıyor bu kısacık duaların içinden. O konulara inşallah haftaya devam ederiz.